Arkadaşlar merhaba. Çok kısa bir açıklamam olacak. Ee, isterseniz videoyu on saniye on beş saniye ileri alarak bu açıklamayı geçebilirsiniz. Ee, şu şöyle, bu aralar kanalın izlenmeleri çok güzel bir şekilde artmaya devam ediyor. Ancak izleyenlerin çok büyük bir çoğunluğu kanala abone değil. Bu yüzden eğer, e, ilk kez buraya geldiyseniz veya daha önceden izlediyseniz ama kanala, kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ee, birkaç sözüm daha olacak. Onu da burayı temizledikten sonra söyleyeceğim. E, yukarı kimse gelmedi. S L R iyi kullanırım normalde ama şu solumdan biri, solumdan biri geliyormuş gibi hissettim. Ah, çok kötü oldu bu. Kötü kaldık. Yanlış duymadıysam aşağı atladı. Bayağı hasar vermiştim. Korktu galiba. Mermisi de azmış. O neymiş? Aa. Bu garipti. Daha ileride falan değil, daha geriye attı oyunu.
Evet, sonuncuları da silah bulamamış. Ya da A F K tam oyuna döndü bir baktı. Bütün ekip arkadaşları bayılmış. Bu arada sizlere küçük bir tavsiye vereyim arkadaşlar. Yani böyle yerlere atladığınızda genelde oyunlarında görüyorum insanlar çok yanlış yapıyor bunu. Mesela dört arkadaş işte bootcamp'e atladınız, böyle antik gizem gibi kalabalık bir yere atladınız. Buraya atladığınızda silah bulur bulmaz en yakındaki arkadaşınıza koş-, koşun. Hani elinize ne gelirse gelsin. Tabanca olsun işte, pompalı olsun. Ya şunu yapıyor çoğu kişi. İşte atladı mesela, eline pompalı geldi. İşte eline pompalı geldiyse gidiyor işte otomatik bir silah aramaya devam ediyor. İşte sağda kit görüyor, ona dönüyor. Biraz ileride işte seviye üç kask görüyor, iki kask görüyor, ona dönüyor derken arkadaşlarından iyice uzaklaşıyor. Ya bu sefer de aralarındaki destek iyice kopmuş oluyor. Yani çok kolay bitebiliyor bu takımlar. Bence buna dikkat edin. Direkt bir arkadaşınızın yanına koşun. Ya birlikten kuvvet var. Seviye iki yeleğiniz olması da olur mesela. Direkt gördüğünüz yere koşmayın. Derken buradaki botları da temizledik. Sanırım daha fazla gelen de olmamış. Pochinki'nin dolu olmasını beklemiştim. İşte anca bir bot var. Yalnız ulan bot dedik. Abileri de geldi ya birden. Ya botlarda genelde ona benzer bir kıyafet oluyor ya, dedim herhalde bot koşuyor boşlukta. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. E, gerek yorumlarda olsun gerek Instagram'da olsun. E, abi beraber oynayabilir miyiz şeklinde birçok mesaj alıyorum. Ya öncelikle ilginiz için çok teşekkür ederim. Yani benimle oynamak istemenize seviniyorum. Ya bu benim için güzel bir şey. Ama düşünürseniz hani bunun için zamanım olması imkansız. E, kendi arkadaşlarımla bile girip oyun oynayamıyorum. Ya ileride işte abone sayımız daha da artar, canlı yayınlara başlarız. O zaman işte grup kodu veririz. Oynayabildiklerimizle oynarız ama şu anda maalesef öyle bir imkanım yok. Özellikle bazıları çok ısrarcı oluyor. Kabul etmeyince de kırıcı sözler söylüyorlar. Yani oynayamam deyince de. Hani benden böyle bir beklentiniz olmasın çünkü imkansız hepinizle oynamam. Ama yine teşekkür ederim. Umarım bu konuda beni anlarsınız. Anlayacağınızı düşünüyorum.
Onu çalsaydık güzel olurdu. Ya sanırım üç yüz beş yüz metredir buradan silah sesleri aldım. Karşıdan da buraya A V M sıkıyorlardı. Veya platformdan da sıkıyor olabilirler. Platform da buraya yakın uçuyor. Deniyorlar bazen platformdan sıkmayı. Ama yine de bir etrafı kolaçan etmekte fayda var. Yani görünürde kimse yok. Veya hiç göstermiyorlar kendilerini. Platform da bayağı uzak ama. Gördüm şimdi. Dürbünü açtıktan sonra göremedim ama. Ya orada drop shot denemek zorunda hissettim kendimi çünkü hani etrafında başka arkadaşları varsa göremedim. Ben onu vursam bile onlar dönüp beni vurabilirdi. Yani drop shot atınca küçük de olsa bir önlem almış oldum buna. Ne bir prefire denedi. Ya dediğim gibi arkadaşı varmış zaten. İkincisi de bayıldı. Bu bot bu arada. Diğer kilim gelmedi zaten hala. Evet, A V M olan buymuş. A V M'yi de biz çekelim bakalım. Sanırım bu çocuk intihar etti ya. Arkadaşları öldü diye çok üzüldü herhalde. Büyük ihtimal az önceki iki kişinin üçüncüsü buydu, sonuncusu yani. Güzel oldu ama yirmi bir kile ulaştık. E, oyunda da sekiz kişi var. Biri A V M ile kill aldı tam önümden. Yani diğer taraftan çıkmasını beklemiştim ama. Bu arada benim bulutlu olduğumu güzel kesti. Ama arabanın sesini güzel aldı. Direkt döndü yani bana.
Bu şey değil mi ya? Heh, tam olarak bu. Ya bir saattir burada tam gaz gidiyorum, adam arıyorum. Tam böyle bir hata yaptım araba kullanırken. Tam da o sırada sen çık tepeden sık. Bir de şöyle mantıksız bir şey yapayım. Böyle mantıksız bir şey. Şu arada küçük tepe avantajımı kullanırsam bu fight'ı alırım. Evet, tam olarak böyle. Kardeşim benim drop shot yaptı ama burası drop shot yapılacak yer değil. Yani bu pozisyonda drop shot yaparsan ölürsün. Buradaki en mantıklı şey şu kulübenin arkasına koşmandı. Kaldı geriye bir kişi. Onu da artık A V M ile vururuz ya. Boşuna almadık sonuçta A V M'yi. Şu drop'un orada soldaki kayada sanki. Evet. Bakalım bir delilik yapacak mı? Vallahi yaptı. Oğlum eğim tutuyorum görüyorsun ya. Çıkma işte. Çıkma da biraz kavga edelim ya. Direkt öldün. Olsun yine de güzel oyundu. Güzel de bitirdik. Yani başı da güzeldi bence. Sonu da güzeldi. Umarım siz de izlerken keyif alıp beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz, e, beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Ve dediğim gibi eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bana en büyük desteği abone olarak verebilirsiniz. E, bunun dışında kendinize çok dikkat edin ve hoşça kalın. İyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.